Değerli izleyenler merhaba. Haftanın röportajının ikinci bölümünde Milli Yol Partisi Antalya İl Başkan Yardımcısı Sayın Hacı Çayır Beyefendi ile beraberiz. Sayın Çayır, programımıza bizi kırmayarak geldiğiniz için öncelikli olarak teşekkür etmek istiyorum.
Ben size teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum. Beni misafir ettiğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Sormanız ne gerekiyorsa ben açık ve şekilde, net bir şekilde cevap vermeye hazırım. Buyurun.
Evet. Sayın Çayır, malum öncelikli olarak hareketiniz bir siyasi oluşuma dönüştü ve Milli Yol Partisi adını aldı.
Evet. Evet.
Ve yanlış hatırlamıyorsam şu an kuruluşunuzun üzerinden takribi olarak 14 ay gibi kısa bir
Yok, 14 ay falan değil. Takriben 11 ay falan oldu.
11 ay civarında, yani bir sene yeni doldu.
Bir sene geçti. Bir sene geçti. Evet.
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 Şimdi bu bir senelik süreçte pek çok parti aslında 3-5 şehirde örgütlenebilirken biz baktığımızda Milli Yol Partisi'nin neredeyse Türkiye'nin tamamındaki vilayetlerde örgütlendiğini ve ilçe bazında da toplam ilçe sayısının 4'te 3'ünde ilçe başkanlıklarını kurduğunu görüyoruz.
Doğru. Evet, doğrudur.
Öncelikli olarak Milli Yol Partisi'nin bu kadar kısa bir süre içerisinde halkın yoğun bir teveccüh göstermesini siz neye bağlıyorsunuz?
Şimdi şunu özellikle ben belirteyim. Burada Milli Yol Partisi'nin bu aşamada 11 ayı içerisinde veya bir sene içerisinde bu derecede <clears throat> başarılı olmasının sebebi tabii ki rahmetli şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'dur. Onun verdiği emekler vardır. Biliyorsunuz daha önce ben ex partide bulunduk. 28 sene boyunca maddi ve manevi şekilde yanında olduk. Sayın şu anki başında bulunan zatın. Ama gördük ki son kongrede daha önceki yapılan ayak oyunlardan dolayı son kongrede inanır mısınız? Oradaki gelen analarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz hüngür hüngür ağladığını gördüm. Neden ağladılar? Kongre alınmadılar biliyor musunuz? Ben hayatım boyunca çok kongreleri yaşadım. Ülkü ocaklarında büyüdüm ben. Ülkücü olarak yetiştim bu ülkede. Vatanın, milliyetinin, Kur'an'ını seven bir insan olarak yetiştim. Ama bu yapılan son kongrede, Büyük Birlik Partisi'nin yapılan kongrede ne adayımız alındı ne de o 30 sene boyunca rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu olan insanların içeri alınmadılar. Ben hayatım boyunca çok kongreleri gördüm ama bu şekilde polis, o kadar polis ben hayatımda hiç görmedim.
Evet.
Ve polis bizi içeri sokulmadı.
Evet.
Hani oradaki verilen emekler, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'na, şehit liderimizle beraber olan insanlar, yürüyen insanlar, çocukların nafakasını kesen, çocukların süt parasını kesen insanlar dışarıda yağmurda hüngür hüngür aradılar ve salon alınmadılar. Milli Yolun Partisi'nin kurulmasının sebebi rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun çizgisinin aşılmasından dolayıdır. Yani burada ekilen tokumlar vardır. Yani Milli Yol Partisi bu şekilde bu şu ana kadar geldiyse inanmış insanların, Bu vatanı seven insanların sayesinde bu şekilde kuruldu.
Evet, Sayın Çayır, bizim merak ettiğimiz hususlardan bir tanesi Antalya İl Başkan Yardımcısınız ve Antalya'da 3 tane metropol ilçe var. İşte Konyaaltı, Kepez ve Muratpaşa.
Evet. Evet.
Şu anda Milli Yol Partisi olarak bu 3 metropol ilçesinde hangi çalışmaları yürütüyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim, ben açıkça söyleyeyim. Biz biliyorsunuz kısa zamanda örgütlemeye çalıştık.
Evet.
Bir başkanımız şu anda görevin başında ve şu anda Konyaaltı, işte Kepez, Muratpaşa, bu gibi şeyler, bu ilçelerimizde bütün örgütlerimizi kurduk. Biliyorsunuz Manavgat'ta var, işte Serik'te var, işte ne bileyim Alanya'da var, Kazımpaşa'da şu an kurulma aşamasında. Bu bölgede bizler sorumluyuz. Arkadaşlarımız gereken çalışmayı yapıyorlar. Ben de bizzat içinde olmak şartıyla çok güzel çalışmalar yaptıklarına inanıyorum ve görüyorum da Milli Yol Partisi'nin bu seçimlerde kendi amblemiyle, kendi ismiyle girecek inşallah.
Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz siyasi partilerde şöyle bir temel alışkanlık vardır. Bu hem sağ partilerde hem sol partilerde.
Evet. Evet.
Sürekli her parti üye kaydetmeye çalışıyor.
Evet.
Bunun için standlar açıyor, esnaf ziyareti yapıyor, mahallelerde taramalar yapıyor.
Evet.
Milli Yol Partisi olarak şu anda üye kabulünde ne durumdasınız?
Şu anda benim aldığım istihbarat 6000 üzerindeyiz şu anda biz.
Antalya bölgesinde.
Antalya bölgesinde olarak.
Evet.
6000'lerin üzerindeyiz. Şu anda bizim yaptığımız çalışma var. Manavgat bölgesinde ve Antalya bölgesinde bu bölgelerde stand çalışmasını bir an önce başlatacağız.
Evet.
Yani gelen vatandaşımız ya Milli Yol Partisi hangi ambleme gelecek? Amblemi tanıtmamız lazım.
Evet.
Yani Milli Yol Partisi'nin Türkiye için, vatandaşı için ne yapması gerekiyor? Ve ne gibi projeler var? Bunları hazırlamamız lazım. Bir an önce sahaya ineceğiz inşallah nasip olsa. Zaten bundan 3-4 gün önce toplantı yaptık arkadaşlarla beraber Antalya'da. Bunun çalışmalarını kısa zamanda sahalara inip göstereceğiz.
Şimdi Muhsin Yazıcıoğlu'ndan dolayı bizler Milli Yol Partisi'ni mukaddesatçı, milliyetçi ve muhafazakar değerlere sahip bir parti olarak kabul ediyoruz ve bu noktada da Türkiye'de diğer milliyetçi, muhafazakar partilerle demokrasi ve hukuk içerisinde bir rekabet halinde.
Evet.
Ben bu noktada özellikle tüm Türkiye'yi hem sağcısıyla hem solcusuyla sarsan bir olaya girmek istiyorum. Eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş ve onun şehit edilmesi hadisesi. Aynı çizgiden gelen insanlarsınız. Siz Sinan Ateş'i rahmetlinin şehit edilmesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ben
Bu noktada hemen şu parantezi de açmak istiyorum.
tabii
Genel Başkanımız Sayın Remzi Çayır da bu konu hakkında çok sert bir basın açıklaması yaptı ve savcıları bu konuda çok titiz bir araştırma içerisine girmelerini istedi.
doğrudur. Evet.
Muhsin Yazıcıoğlu suikastine benzer bir tavrın takınılmamasında özellikle hasreten üstüne bastı.
Evet.
Siz Milli Yol Partisi olarak Şehit Muhsin Yazıcıoğlu ile Şehit Sinan Ateş rahmetlinin öldürülmesi noktasında aynı odakların mı harekete geçtiğini düşünüyorsunuz?
Şimdi <clears throat> öncelikle ben şunu söyleyeyim. Şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün şehitlerimize rahmet diliyorum. Bu rahmetli Sinan Ateş olayı çok farklı bir olay. Nasıl farklı oluyor diye sorarsanız, Ben kendisini çok yakından tanıyorum. Yani bizim bir arkadaşlığımız, bir dostluğumuz var. Ben bunun gerçekten bir ülkücülerin sahipsiz bırakıldığını, bu ülkücü sadece MHP'de temsil etmediğini, edemediğini, yani ülkücü aşamasının sadece ben Büyük Birlik'te de aşamadığını düşünüyorum. Hani orada da temsil etmediğini düşünüyorum. İYİ Parti'de de düşünmüyorum. Ben şahsi ve fikrim ve benim düşüncem gerçek ülkücülerin, vatanseverlerin Milli Yol Partisi'nde olduğunu düşünüyorum ve biliyorum.
Evet.
Bir an önce Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi bir an önce katillerini bulup, gerçek katillerini bulup, öyle isim vererek ya şunu yaparak savcılığı yerini değiştirerek falan değil. Hakikaten gerçekten bunların bir daha yaşanmaması için gerçek katillerin ve bunların düzenleyen, planlayan insanların bir an önce adaletin önüne çıkmasını ben gönül canı gönülden istiyorum. Artık Muhsin Yazıcıoğulları, Sinan Ateşoğulları, Ateş gibi kardeşlerimizin bu gibi çok ucuz şekilde şehit edilmeleri bizim bir ülkücü olarak çok zoruma gidiyor.
Evet.
Ben bunu Türk milletine ve kamuoyuna söylüyorum. Ülkücülük sadece MHP'de değildir, X Parti'de değildir. Ülkücülük sadece diğer partilerde değildir. Ben ülkücülerin ve vatanseverlerin, taş metreslerinin şu anda Milli Yol Partisi'nin çatısının altında toplandığını çok iyi biliyorum. Ve inşallah nasip olursa bunu en yakın zamanda da kamuoyuna duyurulacaktır.
Peki il başkan yardımcısı olarak ben son sorumu şu şekilde sormak istiyorum. Özellikle bu kamuoyunda son bir ayda çok tartışılan bir konu.
Evet. Evet.
Sizin Milliyetçi Hareket Partisi'nden temel farkınız noktasında bazı çevreler Milliyetçi Hareket Partisi'ni sizden çok daha laik bulurken bazı çevreler ise sizin İslami hassasiyetlerinizin çok daha ön planda olduğunu vurguluyor.
Evet. Evet.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ben şunu tek sadece şunu söyleyeceğim.
Evet.
Rahmet sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz de bir çizgi çizmişti.
Evet.
Böyle bir çizgi çizmişti hatırlarsanız.
Evet.
Biz o kırmızı çizgimiz Şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'dur.
Evet.
Onun atletlerin Çin Seddi'ne kadar bir hayali vardı.
Evet. Evet.
Bir elinde Kur'an, bir elinde bilgisayar, onu gençlik istiyorum demişti. Milli Yol Partisi'nin çizgisi budur. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun hayallerini gerçekleştirmeye geldik bu dünya. Küçüğünden büyüğüne kadar. Rabbim bize nasip edecek inşallah. Türkiye'de insanın insan gibi yaşayacağı, gerçekten söylüyorum bunu, samimiyetimle söylüyorum. Yani röportaj yapıyorum ve televizyonda konuşuyorum değil. Samimiyetimle söylüyorum. Türk milletinin şerefli, namuslu bir şekilde dayısı olmadan bir Türkiye'de yaşamasını istiyorum.
İnşallah.
Benim arzumdur. Bakın size bir örnek vereyim ben size. En basit bir örnek veriyorum. Bakın sizin çocuğunuz üniversitede okuyor.
Gecenizi gündüzü katıyorsunuz, çalışıyorsunuz çocuk ama çocuğun perişan olmasın. Ama evladın perişan olmasın, ama ayakkabısız kalmasın. Üniversiteyi okutuyorsunuz, ilkokul okutuyorsunuz, ortaokul okutuyorsunuz, dershanelere gönderiyorsunuz. Bu kolay şey değil. Ben de dört çocuk babasıyım. Ben çok iyi biliyorum. Ama sonuca geldiği zaman dershaneye giriyor, işte şunu yapıyor, bunu yapıyor. Sonuca geldiği zaman ne yapıyor? O çocuk dayı aramaya çalışıyor. Ama nereden torpil yapabilirim de bir işe girebilirim. Devlet kapısına gidebilirim diye. Ben öyle bir Türkiye istemiyorum. Acizane bizler dayısı olmayan her insanın hakkı ne, hukuku neyse o çizgide hedefine ulaşmasını istiyoruz. Hiç kimse Ankara'da dayısı aramasın. Milli Yol Partisi yapmak istediği bu. İnsanın şerefli kılması, yaşaması için dayısı aramadığı bir ülkede yaşamasını istiyorum ben. Bizler bunu istiyoruz.
Sayın Çayır, programımızın sonuna geldik.
Çok teşekkür ederim ben size.
Katılım gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben size hayırlı yalanı diyorum. Ben sizi tanıdığımdan çok memnun oldum.
İnşallah sizi yine Gezgin Adam'da ben ağırlamak isterim sizi en kısa süre içerisinde.
İnşallah ben biraz heyecanlı konuşuyorum, kusura bakmayın.
Yo, estağfurullah.
Çünkü yılların birikimi var içimde.
Hakkın ve hukukun savunucusu olan her insan ateşli konuşur.
Ben gerçekten çok konuşulacak şeyler var.
Evet.
Ben programı burada noktalamak istiyorum müsaadenizle. Ama geniş bir açıda ben sizin misafiriniz olmak istiyorum.
İnşallah.
Kamuoyuna, gençlerimize gerçekten güzel bir örnekler vermek istiyorum.
Her zaman ağırlarız.
Mesaj vermek istiyorum.
İnşallah.
Gençliğimiz gerçekten son bir kez bir daha bir şey söyleyeyim. Ondan sonra ben size kapatacağım.
Tabii tabii, buyurun lütfen.
Gerçekten şunu samimiyetimle söylüyorum. Türk gençliği şu anda hedefi olmayan serseri bir mermi gibi dolaşıyor.
Evet.
Çocuğa söylüyorsunuz. İslam'ın şartı ne bilmiyor. İmanın şartı ne bilmiyor. Kaç rekat namaz kılınır bilmiyor. Orucun manası nedir bilmiyor. Bizim temelde gençliğimizin yetiştirmesi lazım. Anaya, babaya, ataya saygı ve dinini bilecek. Bizim gençliğimiz dini bilmediği sürece, anası baba saygısı olmadığı sürece başarılı olamaz. Biz bunları sağlamak zorundayız. Gençliğimize çok önem vermek zorundayız. Gençliğin önünü açmak zorundayız. Bakın ben 11 çocuğun evladıyım. Bir babanın evladıyım ben. 11 çocuğun evladıyım. Ben hiçbir zaman bu Manavgat'a geldiğimde 40 sene önce inşaatlarda yatıyordum. Ama hiçbir zaman özümü kaybetmedim çok şükür. Onun için gençlik bizim için çok önemlidir.
Evet.
Gençliği olmayan bir dünya ilerisi olamaz. Rahmetli Muhsin Yazıcı, son kez bir daha söylüyorum. Size fazla tutmak istemiyorum.
Estağfurullah.
Rahmetli Muhsin Yazıcı dediği gibi bir elinde Kur'an, bir elinde bilgisayar olan bir gençlik istiyoruz. Bizim Milli Yol Partisi yapmak istediği bu.
İnşallah.
Ben size çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Değerli izleyenler, haftanın röportajının ikinci bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki programda yeniden görüşmek dileğiyle esen kalın.